Dur. Evet. Senin güzelliğini görüyor. Çok kırılgan ve güzel. Senin barışını da görüyorlar. Senin kalbini unuttular. Ve uyandığında gerçeği göreceksin. Hadi bakalım. Silksong'a sonunda başlıyoruz. Aslında önce Hollow Knight'a başlayacaktım. Ona da başlarız. Aynen öyle. Bu arada yakında çok önemli bir video gelecek. Bizim geri dönüşümüze özel. Geri dönüyoruz. 6 ay buradayız. Haberiniz olsun yani. 6 ay buradayız. 6 ay her gün video. Net bir şekilde söyleyebilirim. Farloom. Güzel. Farloom. Yılın en iyi oyunuyla. Kesinlikle. En azından AI ile yapılmadı. <laughs> Uyan. Kalk. Bağlan. Yokmuş. Aynen öyle. Bu arada kontrolleri unuttum. Onu da söyleyeyim. Bir saniye. Tık tık. Şav geldi karama. Dur. Aha burada şey. Burada gizli bir yer var. Dur. Hayır. Dur. 3 kere mi? Korkunç bu arada. Hayır. Aa! Gidiyorum. Korktum şu an. Dur.
Moss Grotto. Aa, şunlara bak. Hop. Diyorum. Yapmayın. Bind. Doğru, can dolduruyorduk. Bu arada kontrolleri her zaman oldu. Sakin ol. Dım dılink. Şimdi ilk bölümdeyiz, aynen öyle. Bu arada bazen ekran kartından dolayı aksaklıklar çıkıyor. Umarım çıkmaz. Bu arada oyun acayip zor ya. Şöyle vuralım. Bunu gör, bunu siliyoruz. <laughs> Burayı siliyor. Dur. Ayo. What? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu arada şey geldi değil mi? Neydi? Büyük meme reset geldi. Eski meme'lere dönüyoruz. Öyle bir şey var. Dur. Lütfen. Şöyle yapalım. Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır. Hayır. Nasıl düştü? Orada bir şey vardı. Bir saniye. İnanamıyorum. Dur. Bir daha. Tamam. Devam ediyoruz. En azından 25 dakikayı tamamlayacağız.
Aslında yayın yapmam daha iyi olur şey açısından. Alan sorunu yaşamam en azından. Şimdi yine şeye atmam gerekecek, Premiere'a. Orada şey var. Aynen öyle. Ne deniyordu bunda? Üzüm mü? <laughs> Üzüm. Üzüm var orada. Yukarı doğru gidiyorlar bak. Onlar da bir zamanlar bizim gibi. Sakin ol. Ah. Bankamız. Bu arada bütün şeyleri bitireceğiz ya. %100 yapacağım. Hop. Deyip ölüyorum diyeyim burada. Hayır. Çok kötü. İnanamıyorum. Korkunç. Acaba şey mi yapsak? Challenge mı denesek? Hiçbir geliştirme yapmadan falan. Olabilir aslında. Yapma dostum. Hop. Garama dedi. Aa şey. Şeydeyiz. Şapeldeyiz. Bakalım ne olacak.
Apapa.
Hey. Come on. Hello. Ababa. Jomanel.
Hey, zeminimde niye ölüyorsun?
Orala.
En azından uyandın bakalım. Senin enerjini benim gibi yaşlı birisi için harcamana gerek yok.
Wenera.
Şimdi görüyorum. Bakın.
Jomanel.
Demek hacısın. Aa, zirveye tırmanmak istiyorsun demek.
Miofene.
Ben hacı değilim. Ben Hornet. Buraya kendi seçimimle gelmedim. Buraya zorla getirildim.
Plataka.
Ne kadar ilginç.
Wenera.
O zaman şeye gitmem lazım. Citadel'e gitmem lazım.
Goro Cartello.
Sendeki hiç bir hacının ruhuna benzemiyor. Bir hacı denir değil mi pilgrim'e? Sendeki daha fazla bir avcının kalbini taşıyorsun. Avcının ruhu. O zaman hoş geldin yolcu. Pharloom'a hoş geldin. Bizim bir o kadar kutsal, bir o kadar da lanetli topraklarımız.
Mimito.
Ayrılmadan önce sana bir uyarım var. Her zaman silahını yanında tut. Bizim krallığımız bir lanet tarafından sarılmış durumda. Gideceğin yol tehlikeli ve vahşi olacak. Bazı böcekler aslında bizim gibi böyle Citadel'e ulaşmaya çalışan bir sürü insan var ve birçoğu da geri dönememiş. Hedefimiz belli. Citadel'e gitmek. Güzel.
Torodano.
Kılıcını yanında iyi tut. Avcı. Becerilisin. Beceriklisin. Ona şüphem yok. Fakat sana karşı kaba olmak istemem ama biraz kırılgan görünüyorsun.
Megina Fora.
Uzun zamandır tutsak altındaydım. Gücüm azaldı fakat iyileştirilebilir. Güzel.
Fa.
Tamiayan.
Jomanel. Mimito.
İhtiyacın olduğu zaman beni ziyaret et. Tamam. Sıkıntı yok. Burası kapalıydı değil mi? Burayı sonra açıyoruz. Ne zaman açıyorduk burayı ya? Evet.
Mimito.
İhtiyacın olduğu zaman tamam. Anlaşıldı. Bir saniye geleceğim. Bir saniye. Benim bir sistem oturtmam lazım yani. Her şey bir yerde.
Mandoresa.
Statele mi gitmek istiyorsun?
Kaspin?
Ben hacı değilim. Hacı değil mi ya? Ne deniyordu buna? Bakmam lazım bir saniye. Umarım doğrudur. Evet, hacı.
Ah, sola me bioko.
Sanırım bu bizim için yani hiçbir farkı yok. Bir yolculuğun <laughs> bir yolculuğun içerisindeyiz. E, konuşmayı unuttum, evet. <laughs> Konuşamıyorum. Ol.
Go mana.
Fadastama.
Becca.
Neyse, zamanla bu da öğreniliyor.
Hirunare.
Ba manama.
Şey inşa ediyor bu. Görev panosu. Wish wish. Burada görevler wish. Dilek yani, dilek.
Benito
Katestre.
De saklanıyor.
Bayoma Senta So.
Saklanmaya devam et. Burası şey olacak. Steak. Steak. Buradan gidiş yoktu. Tamam. Bir saniye.
Sen korkunçsun. Dur. Şunlara basabiliyorduk değil mi? Aynen. Yukarı çıkalım. Bir şey söyleyeyim mi? İlk bölüm için çok güzel yani buralar. Şey gibi demezsin. Early game demezsin yani buralara. Sanki late game gibi. Ulan onu yedik ya. Hemen bir an önce dash'i almamız lazım. Dash'i biz şeyden mi alıyorduk? Deep Ducks'tan mı alıyorduk? Olamaz. Beast Fly. Buradan gidiş vardı evet. İlk Gauntlet. Hayırlı olsun. Ölüyorum. Burada ölürsek çok geri gideceğiz yalnız ha. Gauntlet. Gauntlet. Değil mi? Hop. Yapma. Ah. Ölüyorum. Dur. Lütfen. Sakin ol. Sakin ol. Hop. Yeah.
Doni poina bolinet, mi maniset, dana sur le banc, Paris du la
Bir saniye. Masimadet. Nipvena borimet. Ina soni manise. Ana fasulebon.
Dana Paris ora venta.
Yeah. Benim duamı dinle. Benim şarkımı dinle.
Benny Frank.
Güya dua ederek bu kapıyı açacakmış.
Payamara.
Ya, aynen.
Benim sesimle katıl. Dur.
Faridula simanet, doni poina volinet, pina sami maniset, d'un enfant sur le banc.
Bir sakin ol. Hey. Bir saniye.
Faridula simanette, doni poina volinet, pina sami maniset, d'un enfant sur le manette, doni poina volinet, pina sami maniset, d'un enfant sur le banc.
Konuşurken beni dinle. Ya. Lafımı bölüyor ya. Oni mani set. La fasule bon.
Faridula simanet, doni poina volinet, pina sami maniset.
Şimdi karşı tarafa. Bu arada DLC geliyor. Değil mi? Fakat DLC'ye çok heyecanlı değilim. Karşıya geçiyorduk bu şekilde de. Bize kesinlikle şey lazım. Hız. Ben buraya niye geldim ki? Heh. Ben buraya neden geldim? Hayır. Ya neden bunlara şey eklediniz, fizik eklediniz yani? Kaçıyorlar, yakalayamıyoruz. 75 mi? 30. Ucuzmuş. Oo. Bana çok şeye... Şöyle söyleyeyim. Silksong şeye daha çok benziyor. Blasphemous'ı andırıyor. Hollow Knight o kadar Aa, The Morrow. Hollow Knight o kadar andırmıyordu, biliyor musunuz? İşte buraya early game demez. Burası bir late game design. Tamam, kesiyoruz. <laughs> Buranın hemen dakikasını alalım.
Bu arada dur bir şey... Şeyi kaldırmışım ben. Aa, kapanmış. Niye? Logoyu direkt kaldırsam mı ya? Kalsın mı? Şimdilik kalsın. Sonra bakarız. Duruma göre. Buradan gidiş yoktu. Sakin ol dostum. Dikkat etmezsen ölüyorsun. Oyunda. Aynen şeylere geldik. Fililere geldik.
Punta Osh.
Baraşkaba. Hoş geldin.
Fatalem.
Kavak Katsa. Ushkar Mitri.
Aynen Fili karavanına geldik. Bunlardan şey toplayacağız.
Ushkamitri. Bombari.
Gruplar gibi düşünün.
Goleknov. Barishkova.
Aynen öyle.
Dachtolben.
Karavanı taşıyacağız.
Bumtaosh?
Kavak Katsa. Yanaga Noshke.
Görev alalım. Aynen. Filileri kurtar. Lea'ları kurtar.
Paravost?
Miofene.
Flea, Flea, aynen.
Paravost.
Paravost.
Ushkar Mitri. Barishkava. Ushkar Mitri.
Barışkaba. Barışkaba. Şimdi haritayı açamıyor muyduk? Haritamız yok değil mi şu anda doğruya? Daha şeye ulaşmadık. Haritacıya. Tamam, Flea görevini aldık. Güzel. Şunlar. Hayır. Hayır. Ha. Hayır. Tak. Trik trak. Sakın.
<laughs> Hayır. Yapma ya. Param gidiyor. Param gitti. Tüm param gitti. Lanet olsun. Tüm paramı götürdü ya. Dur. Şimdi şu inanamıyorum. İnanamıyorum. Dur. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Şey burada mıydı? Aynen. Şkaro. Lay lay lay. Geldik.
Ushkaro. Kalai lai lai.
Lay.
Ushkaro.
Hoşanka.
Pushanka. Nera Pashma.
Yanara.
Kherka. Los Kakor.
Ben haritacıyım. Evet. Şimdi ne alacağız buradan biliyor musunuz ilk? Quill mi? Kompas mı önce, quill mi? Hepsinden önce haritaları alalım bir ya. Dur. İkisini de alacağım. Önce haritaları alalım da. Şey sonra kasılma yeri var. Yukarıda.
Karkena. Goro Yoshke.
Tamam tamam. Fazla şımarma. Aynen. Şurada biraz şey var. Rosary kasabiliriz bir saniye. Banka gidelim de. Banka açalım da önce. Şöyle burayı açacağız. Ha. Şuradan gelecektik ya. Bu fena snipe'lıyor, dikkat edin.
Som, so, so, som. Tamamdır, burada bitiriyoruz. Ve ilk bölümün sonu mu? İlk bölümün sonu galiba. Dur, param oldu mu? Para lazım bir saniye. Bir şey alabiliyor muyum Quill'i?
Nesvie.
Memido.
Aynen öyle. Görüşürüz o zaman.
Da fenestra.
Khayrias. Memido.
Bye bye.